Ben hasta tutsak Kemal Özelmalı'nın abisi Alaaddin Özelmalı. Kardeşim Kemal Özelmalı ağız aramasından dolayı Adana'dan hastaneye götürülmüyordu. Uzun süredir hastalıklarını taşıyordu. Gözleri kapanma noktasına gelmiş, bilinci kapanmış durumda. İç organlarında sancılar baş göstermiş. Tabii ki bu biraz da yeni bir süreçle ilgili olarak bunu tuttular. İşte sen burada ağzını açmıyorsan ağız araması olmayan başka bir cezaevine nakledin demişlerdi. Artık savcılık demiş üst mercilerden gelen şeye göre. Bu arada bunu Sincan, Ankara Sincan İkinoğlu yüksek güvenlikli cezaevine gönderdiler yani bunu yani. Burada da iki sefer ağız arası yapılmadan hastaneye götürülüyor. Bu iki seferden sonra tekrardan ağız araması dayatılıyor. Daha önce cezaevine girerken beraber bir albayla cezaevi müdürü bunu sorguya çekiyorlar yani diyorlar. İşte soruyorlar senin suçun nedir, şudur budur. Sen örgütçü müsün diyor. Evet diyor, ben örgütçüyüm diyor yani. İlk önce Kemal'ın işte bize bir telefon etti. Abi dedi burada sorun yok. Beni ceza yani hastanelere falan götürüyorlar dedi yani. İki sefer gördükten sonra üçüncü telefonu edişinde bu sefer dedi ağız aramasını dayattılar bana. Ben kabul etmedim zaten dedi yani şimdi. Yani şimdi hukuksuzluk tekrar buradan devreye girdi yani. Aynı şeyler orada yaşanmaya başladı. Gözü kapanmak üzere, iç organlarında tahribat var. Bilinç kapanıyor, zaman zaman bilinci kapanıyor. Ya şunu söylemek lazım, biz bayramda bu 10. yargı paketinden gerçekten umutlanmak istedik yani. Yani umudumuz olmamakla beraber yine umutlanmaya başladık yani. Bayramda gelir dedik yani. Bu anlamda zaten bayram da hüsrana uğradı. Hele bayramdan sonra bu ağız aramasını dayattıktan sonra bizim endişelerimiz daha da arttı yani. Kemal'in hayatı konusunda endişelerimiz var yani. Şimdi burada ağız araması olmayan bir yere götürüyorsun da, iki sefer savcı doktora götürüyorsun da ondan sonra tekrar ağız araması dayatılıyor. Bu adam döne döne demiş ben ağzımı açmam ama doktor veya hasta bakıcı gelirse ben ağzımı açarım yani.
Onun dışında ağzımı açmam demiş. Sağlıkçılara ağzımı açarım ben yani. Onu da yapmıyorlar. Daha önce böyle bir uygulama yaptılar Adana'da, onu da kaldırdılar. Şimdi burada aynı hukuksuzluk yine devreye girdi. Biz şu an aile olarak Kemal'in hayatı konusunda bu olaydan sonra endişelenmeye başladık yani. Ağız araması olmayan bir yere götürüyorsunuz. İki sefer hastaneye götürüyorsunuz. Üçüncü seferde ağzını aç diyorsunuz burada. Çok endişe verici yani bu. Aile olarak kaygılanıyoruz yani bu hukuksuzluk. Yani bu açılım süreci falan yani şey bunlar yani hikaye oldu yani inandırıcı değil yani bunlar yani. Bu şeyle biraz umutlandık ama zaten böyle olacağını tahmin edebiliyorduk biz yani. Benim kardeşim olmakla beraber, başta olmakla bütün hasta tutsakları hukuki bir şekilde serbest bırakılmasıdır. Yani bu insanların dışarıda tedavisi yapılması gerekiyor bunların yani. Ben bunu sadece kardeşim için istemiyorum yani. Bütün hasta tutsaklar için istiyorum yani. Yani bu hukuksuzluğa bir son verilsin yani. Yani nedir yani iki sefer ağzını açmadan götürüyorsun, üçüncü sefer ağzını aç diyorsun yani. Bu çok kötü niyet var burada yani. İyi bir olay değil bu yani şimdi. Endişe verici bir şey bu yani.